Çok teşekkür ediyorum efendim. Çok sağ olun.
Süper! Helal olsun, helal! Allah Allah!
Bakar mısınız? Bakar mısınız? Bakar mısınız?
Analar neler doğuruyor işte. İşte analar doğuruyor böyle sesleri.
Vallahi öyle.
Allah seni nazardan saklasın.
Ebru Gündeş ayakta alkışladı. Bülent Ersoy etolünü verdi.
Sesine kurban olurum. Buraya bülbül koymuşlar.
Orhan Gencebay yanaklarından öptü, Armağan Çağlayan bravo bravo diye bağırdı.
Bülbül. Helal olsun, helal olsun.
Vallahi bu bir ilk.
Öf.
Popstar Alaturka'da bir ilk. Bu kadar heyecanlandığını jüri üyelerimizin ilk defa görüyoruz.
Öf. Valla Popstar Alaturka'ya gelmiş geçmiş en iyi ses. Kusura bakmayın yani.
Of of of.
Valla
Çok teşekkür ediyorum efendim.
birçok yarışmacımızı belediyeler destekliyor. İşte şehirleri, akrabaları, eşi, dostu, efendim memleketlisi destekliyor ama bu kız desteklenmesi lazım. Buradan herkese söylüyorum yani.
Çok güzel bir mesaj.
Bu kızın arkasında kimse yok.
Teşekkür ediyorum.
Bir belediye de yok.
Evet, çok doğru.
Tek başına yarışıyor. Ama biz varız. Onun arkasında biz varız.
Harika.
Güzel seslerin arkasında biz varız. Bu yarışmada gelmiş geçmiş en iyi sesler arasında söylüyorum size Armağan'dır. Ve bu kız da ikidir.
Evet.
Kusura bakmayın yani. Çok yarışma yaptınız ama bunların ikisi özel. Bunun için yaratılmışlar yani bence.
Sesime verdiğiniz destekten dolayı çok teşekkür ederim.
Sen değilsin. <laughs> Sen de olsaydın keşke arkadaşım ama yani hakikaten bunların ikisi özel. Bunların ikisi özel.
Çok teşekkür ediyorum efendim.
Kimse alınmasın, kimse gücenmesin.
Çok sağ olun.
Eğer sesse bu dinlediğiniz yorum hakikaten benim diyen solist yapamaz. Yapamaz. Ağzına sağlık, yüreğine sağlık. Allah yolunu açık etsin.
Çok teşekkür ediyorum. Amin efendim.
Bir numara ol inşallah.
İnşallah efendim, sağ olun.
İnşallah.
Ne dediniz? Ne?
Benden bir numara ol inşallah dedim.
Heh.
Benden her daim ne isterse desteğim arkasındayım. Çünkü olağanüstü bir sesi var.
Harika bir şey. Harika bir şey. Çok teşekkür ediyoruz Ebru Hanım.
Allah nazardan saklasın.